Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer görmüş çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ama diyecektim tabii ki de demeyeceğim. <laughs> Fakat arkadaşlar bir tane dev bir çukur var ve bunun içinde inanılmaz fantastik bir köy var. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu köylerin dibinde böyle fantastik sandıklar olduğunu söylediler. Yani Zod söyledi. Zod yaptım hep yine bu arada. <laughs> Ve arkadaşlar bu sandıklarda böyle efsanevi değişik işte eşyalar falan varmış. Bakacık Zod hazırladı her şeyi. Zod da buradan teşekkürler teşekkürler Zod. Şimdi arkadaşlar videoyu başlamadan önce bu arada sizden bu videoyu tam tamına bekleyeyim, umarım atarsınız. Tamamdır. Şimdi ilk amacımız buraya gitmek arkadaşlar. Şöyle bir çukur var, bakın görüyorsunuz zaten. Gomle çukur. Yani bunu sağdan soldan gidemeyik zaten. Şimdi buradan bir yerden bizim ağaç kasıp gelmemiz lazım. Anam! Şuna mı gitsek, buna mı gitsek? Burada daha uzak, buraya gideceğim. Dur lan dur, bir tane de koyun şamarlayalım. Karnımız <laughs> ayaküstü şimdi lazım olur diye yani, yoksa yapmam biliyorsunuz. Şimdi direkt şunları şamarlayacağım. Amacımız arkadaşlar sadece şu eve çekilebilecek kadar odun toplamak ve muhtemelen bu kadar yeteceğini düşüneyim. Bakayım 16 tane yeter mi? Yeter! Tamamdır. Şimdi şöyle bir gidelim ucundan, bekle bakayım. Wow! Bir dakika, burada yol da var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi böyle bir gidelim. Ding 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 dong dang ding. Şu alakasız bir ses efekti oldu ama olsun, şey yapma. <laughs> Uyuyormuş gibi çaktırma çaktırma. Ulan bir dakika, yetmeyecek ya bu. Dur şunları da çökelim. Hazır ayaküstü gelmişiz, o kadar boşa mı geldik? Hayır. Bir dakika dur. Zing. O professional parkur. Tamamdır. Şimdi bunları da çevirelim. Şimdi yeter herhalde inşallah. Şimdi arkadaşlar burada bir dakika bakayım. Aynen öyle. Tamamdır. Burada bir tane yol var. Amacımız o yola çıkmak. Ding. Tamamdır. Şimdi buradaki bütün evleri lootlayacak ve içinde neler var onlara bakacak. Şimdi selamun aleyküm. Selam. Köylü mü yok mu? Alo. Bir de şunu bir kırayım. Vallahi gene bir çakallık yaptık. <laughs> Kimin bu yatak kimin bilmiyorum ama teşekkürler. Köylü neredesin bilmiyorum ama olsun. Şimdi şuraya doğru bir inelim. Anam! Seni yerim. Lan bir dakika. Sandık yok. Sen mi çaldın sandığımı? Sandığımı sen mi çaldın? Çabuk söyle.
Burayı terk et.
Hayır! O zaman bir şey merak ettim. Sandığımı niye çalayım? Tamam, kimse gördü mü? Bir dakika dur. Sağdan soldan biraz saklamamız lazım. <laughs> Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradan bir gidelim. Anam! Yemekler. Tamamdır, yemeklere çökelim. Siz ne yapıyorsunuz? Bir el gol. Bak beni ittiriyor bak. Yüzsüz herif. Yürü git bakayım. Sen de bunu görmedin tamam mı? <laughs> Yürü git lan. Öyle bir baktı yüzüme <laughs> gitti. Tamamdır. Ben bu arada bundan çok keyif aldım. Bak bu problemli bir olay. Bundan zevk almam lazımdı aslında. Sonuçta kölleri şamarladık ama olsun ya, ben neye şamar alsam keyif alayım o yüzden. <laughs> Pek bir problem yok. Şimdi buraya bir girelim. Selamun aleyküm selam. Ana daşçı. Ana lan ben daşçıyı mı attım? Neyse bir şey olmaz, arada olur öyle. Selamun aleyküm. Anam gazı ver. Bak bu tam bir zengin kasasına benziyor. Anam kristal kuars. Güzel. Katman kayası çok alakası. Kirpi balığı ne alakası? Zümrüt bulu. Tamamdır, zengin olduk. Kasayı da alayım, satarız. <laughs> Bunları düşün arkadaşlar işte bakın. Bunları düşündüğünüz takdirde siz de yakışıklı mı yakışıklı, kaslı mı kaslı, konuşamadım lan. <laughs> Zeki mi zeki, karizmatik mi karizmatik, güçlü mü güçlü bir gurba kral olabilirsiniz. Yine konuşamadım ama siz anladınız siz, tamamdır. Şimdi buradan bir çıkalım. Ucundan sıra sıra lootlayacağım. Bir dakika dur. Ben nerelere gittim? Tamam buraya gittim, buraya gittim. Şuraya gideceğim. Tamam dur, buraya gideceğim. Selamun aleyküm. Tek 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 diye hiç girmeyeceğim. Selamun aleyküm <laughs> direkt girdim. Bunlar ne? Lan dur, buna boşuna çığırdım. Bu gereksizmiş. Neyse olsun, aldık. Anam gene bir kasada. Alayım kurban olayım, güzel bir şey çıksın. Bu ne? Hınzır çağırma yumurtası. Çok alakasız. Havuç rota tamam. Deri pantolon, ekmek, altın havuç. Pek hoşuma gitmedi ama olsun olsun. İş görür, iş görür. Şimdi sıra öndeki evlerde. Ulan ben buradan buraya gidemeyeyim mi? Neyse yol yokmuş da yaparız bir tane. Sıkıntı yok. <laughs> Bu arada buralar da havada lan. Aa buralar pazar yeriydi değil mi? Köylü var mı? Köylü var mı? Yokmuş lan. Gerçi olan da biz şamarladık. <laughs> Tamam kimse görmedi. Kirpi balığını şuraya fırlasam ne olur? Anam gidi. Yapabilirsin küçük kirpi balığı. Yapabilirsin. Hayatta kalabilirsin. Hayır hayır. Lan ne oldu? Kirpi balığı beni zehirledi. Hayır. Bir dakika bana gelme. Bana gelmemen lazım. Bak hop kurbağa kurbağa yüzücü. Wow! Tek attım. Tek attım. Anam. Harbiden çok yakışıklı kaslı bir kurbağayım. Tamamdır tamamdır dur. Şuradan bir çıkalım. Hayır. Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam çıktık çıktık. Havucumu da gömeyim suyun içine. Oh mis gibi. Yemin edeyim özlemişim havucu ya. Tamamdır. Şimdi bir daha ben nereden geldim? Şuradan şuraya atladım diye hatırlayayım, tamam. O zaman şuraya gideceğiz. Ekmekler var. Tamam bu gereksiz bu gereksiz. Aşağı inelim. Anam gene bir kasada. Bu ne? Bu ne? Uçak değil. Sports plane. Uçak değil mi lan bu? Anam. Tamam dur dur dur. Dur. Bekle bunu çıkarmalıyım. Uçak çıktı. Dur dur dur. Bekle şimdi dur. Uçağı bir çıkartmam lazım. Uçağı şimdi mi çıkarsam onu düşüneyim. Bekle dur ya dur. Şuraya girelim. Şuraya girelim. Selamün aleyküm. Burada bir şey var mı? Tamam ekmekler. Bu ne lan? He altınmış. Gerek yok. Bu ne? Wow! Bu çok farklı bir şeye benziyor. Bunlar da aynı şekilde. Bir de bunlar takılayım mı? Ana! Ulan ayakkabılarıma bak. Hiç yakışmadı ben. <laughs> Hiç çaktırmadım ama bu neymiş böyle? Wow! Bak bu güzel bir şeye benziyor. Aa çok hızlı gri bu. Çok hızlı gri. Arkadaşlar küreğin gelişmiş versiyonunu bulduk. Ama bir işe yaramayacağını düşündüğüm için <laughs> fırlattım. Tamamdır dur dur sıkıntı yok sıkıntı yok. Lan şu uçağı denemek isteyeyim ben ya. Kurban olayım. Ulan uçak buraya kondur mu? Ben burada nasıl çıkarayım uçağı? Dur buralara bakalım. Yukarıda bir şey var mı? Hayır. Bir dakika lan. Anam! Siz mi varsınız? Arkadaşlar şurada biri var şurada. Bak tam şurada. Bak şurada. Bu sağa laf etti. Vallahi laf etti. Bak bak orada bir şey var orada. La bana bakma. Bak sağa bakıyor oğlum. Det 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 ne alaka bilmiyorum. <laughs> Şamarı yersin çocuk adam. Zing buraya gel. Zing. Wow. Zing. Bir şamar daha. Tamam mission complete. Dur şimdi aşağıya bakalım. Anam burada daha çok var. Bir tane bu. Neymiş bu? Bot diye hız botu. Al gitsin. Ne işe yarayacağını bil. Bunları da bilmeyeyim. Al gitsin. Bunlar ne? Mine Remote Accessor. Al gitsin. Ne işe yarayacağını bilmeyeyim. Bunu alasım yok. Bunu bileyim ne işe yaradığını. Böyle arabayı zıplatayım mı? Yukarı çıkarayım. Anam bu tuzakmış lan. Dur şunu deneyelim. Ne oluyor bu? Tuzak. Pek bir işe yaramıyor gibi. Dur ortaya koysak. Aynen pek bir işe yaramıyormuş bu. Sonra burada ne var? Protector. Bunlar ne lan?
Güvenlik kamerası var. Dur tamam, bunları fırlatalım. Bunlar gereksiz oğlum, bunlar varken. Tamamdır. Şimdi bazı şeyleri denemenin vakti geldi. Mine. Bu ne böyle? Bu ne işe yarıyor lan? Bu ne işe yarıyor oğlum? Tamam, bunlar bir işe yaramıyormuş. Tamam olsun. Bu ne işe yarıyor mesela? Deneyelim, hepsini deneyeceğim. Tamam, bu da bir işe yaramıyor. Bu ne işe yarıyor? Böyle üstünde mi zıplamam lazım acaba? Yo. Güvenlik kameramız var bak. Bu çok iyiymiş. Buna bayıldım. Harbiden diyeyim, buna bayıldım. Bu ne lan? Anam! Elektrik tabancası buldum. Bunu birinin yanında denemek isteyeyim. Yemin olsun bunu denemem lazım. Tamamdır dur. Onu deneyeceğim. Ama ondan önce Allah Allah, bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Aynen. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Tamam neyse, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Şimdi işe yaramayanları ben hemen temizleyeyim geleyim. Bu ne işe yarıyor? Anam! Bir dakika, mine remote access tool. Anlamadım. At gitsin. <laughs> Bunlar aramızdaki ufak sırlar. Çaktırma. Ulan şu botu falan çok denemek isteyeyim ya. Adam araba koymuş kasaya. Çok alakası ama olsun. Şuraya doğru devam edelim herhalde. Tamam, çok az kalmış. Çok az kalmış. Sen hadi oğlum, ne olur güzel bir şey ver. Bu ne? Bu yakalayacak bir şey. Fluid pump. Bilmeyeyim. Bunu da bilmeyeyim. Spatula. Anam! Bunu vereyim. Bu çok güzel. Bakın evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size gurba kral olarak bir tane yemek pişirmeye karar verdim. Evet, yemeğimizin adı havuç. Nasıl yapılır? Havuç bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Tamam, konumuz bunlar değil. Konumuz bunlar değil. Tamam, biz havucu mavucu gördük ama onlar bizim konumuz değil. Şimdi şu taraflara doğru gitmem lazım biraz daha. Hadi bak, burada güzel bir şey var. Wow! Enchantment elma. Tamamdır. Bal şişesi gereksiz. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Deneyelim. Zenk. Bu ne? Wow! Sağ sola saldırıyor bu. Bunu bileyim arkadaşlar. Toba değil sağ sola. Bu neymiş? He, bununla da onu çıkartabiliyor arkadaşlar. Tamam, çözdüm. Ne de pek bir işe yaramıyor. Bu ne? Tamam, farklı ateş. Bu ne? Onun farklısı. Protecto. Bunu merak ettim. Zenk. Şu şifreli kasa arkadaşlar. Bunu bileyim, o yüzden almadım. Tamam, burada da pek bir şey yokmuş. Burada da pek bir şey yokmuş. Zenk, kapat burayı oğlum. Ve son evimiz. Allah'ım ne olur kurban olayım, güzel bir şey çıksın. Wow! Traktör. Yemin edeyim bunu deneyeceğim. Dur, trafik şeyini de aldım. Bunu da aldım. Tamamdır. 3 tane şeyimiz var. Benzinimiz var. Hepsini deneyeceğim. Dur, buradan çıkmam lazım ama. Buradan nasıl çıkabilirim? Arkadaşlar taktiği buldum. Burada bir ev vardı ya. Artık yok. <laughs> Tamamdır. Şimdi buradan aldığım bloklarla zeng zeng diye yol yapacağım. Ulan yol yapamayayım. He, burayı yapabileyim. Şimdi ilk önce neyi test etmem lazım? Bir dakika. Sports plane. Yok yok, bunu sonra. İlk önce traktör. Anam koyduk. Açın. Anam. Açılıyor. Arkadaşlar game mode'da koymak gerekirmiş. Öteki türlü olmuyor. Dur, ötekileri de yanına koyacağım. One minute. Spor uçak. Allah'ım kurban olayım. Bak bunda güzel bir şey bekleyeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Anam. Tipe bak. Wow. Çok yakışıklı duruyor lan. Adeta benim gibi bir kurbağa krala yakışır bir şey. Güzel. Mutlu oldum. Ve son olarak hız teknesi. Tamam, hız teknesini de benim en sevdiğim alanda, yani bataklıkta kullanacağız. <laughs> Yapacak bir şey yoktur. Şuraya koyalım. Anam! Çünkü wow, çok yakışıklı duruyor lan. Tamamdır. Şimdi normal bir game moda geçip hemen bunları deneyelim. Şimdi arkadaşlar bunların yakıtı eksik diyebileyim. Şuradan yakıtını doldurayım. Ben görmüş olduğunuz gibi şu an fulleniyor depo. Bakın hala full. Daha yeter ama yeter valla. Yeter lan, benzin bitti. Yemin edeyim yeter. Wow, benzini bitirdik. Neyse bunu şuraya fırlatalım, sonra ben onu çöpe atarım. <laughs> Şimdi ilk önce buna bindik. Anam! Gidemeyeyim bir dakika. Ulan gidemeyeyim mi? Bekle o zaman. Suyu buraya getireceğiz. Madem biz gidemeyik. Bak şu an yemin edeyim çok zekice bir hareket yaptığımı düşüneyim. Seyret. Zın. Çalışacak herhalde lan. Wow! Çalışıyor, yemin olsun çalışıyor. Çok sesli çıkıyor lan yalnız.
Bak şimdi bak size bir hareket göstereyim mi? Tıt tıt tıt. Ulan önden göremeyeyim mi? Wow! Tutma beni, tutma. Yalnız çok iyi arkadaşlar. Bu arada moda bayıldım, bilginiz olsun. Bayağı iyiymiş mod yani. Bayağı iyi lan. Neyse bu kadar yeter. Tamam şimdi gidebilirsin. Tamam bu burada kalsın. Şimdi sıra traktörde. Traktörün şeyini bir fulleyelim. Neredesin lan? Bunun benzinlik yeri nerede? Anam bir şey keşfettim. Bu ne lan? Anam tipe bak. <laughs> Size demiştim çok kaslı oldu ama. İnanmıyorsanız bekleyin yine kanıtlayayım. Traktörü herkes kaldırabilir mi? Tamam eyvallah. Ama bunu herkes kaldırabilir mi? Wow! Squatçı Kuklagraf. Kasları göreyim mi bak? Bu kasları göreyim mi? Sizin için yaptım. <laughs> Tamam bunu böyle koyalım. Bir dakika şimdi buna benim benzini bir yerden ayarlamam lazım. Nereden koyuluyor benzin? Ben bunun nereden benzinin koyacağını bulamadım, o yüzden buradan gideyim valla. Allah'a emanet. Anam! Traktörcü Kuklagraf. Açılın lan yoldan, Kuklagraf geliyor. Bu şarkı ne alaka bilmiyorum ama. Ne yapayım lan koyun? Anam! Kornam da var. Kornam da var. Önümden çık. Alo. Sana diyeyim bak şamarı yersin. Otlanma lan, otlanma yolun ortasında. Yüzsüz herif. Neyse traktör de bu şekildeymiş arkadaşlar. Baya hoşuma gitti, beğendim. Şimdi son olarak sıra uçakta. Dur uçağın benzin deposu belli. Buradan koyayım arkadaşlar işte. Buradan uçağı fullleyip birazdan yola çıkacağız. Sayın yolcular, emniyet kemerlerinizi bağlayın. Valla yani gurba kullanıyor uçağı. Dikkat edin kendinize. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Anam! Havalanayım. Uçayım yemin olsun. <laughs> Ulan bu ne saçma bir şey. Ama yalnız ne güzel uçayım ha valla. Böyle uçan bir kurbağa gördünüz mü daha önce? Dediğim gibi çok yetenekli bir kurbağayım. Evet arkadaşlar yani bunda da köyün üstünde şöyle turladığımıza göre şöyle bir turlayayım tam turlarken. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani böyle video oldu bu da. Böyle daha fantastik farklı videolar istiyorsanız yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sesim hala iyileşmedi. Fakat geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür edeyim. Çok sağ olun, var olun. Adam söz. Yakında tam formuna ulaşmış bir Kuklagraf olacağım. Tabi buradan uçağı düşürmezsek. <laughs> Tamam düşürmedik. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Allah'a emanet.